Rabbimizin yarattığı her şeyi bir ölçüyle yarattığına dair ayetler vardır. Mesela Kamer suresinin kırk dokuzuncu ayeti bu şekildedir. Yine her insan yaratılmış ayetleri de okusa Allah'ın hiçbir şeyi ölçüsüz, gelişigüzel yapmadığını anlar ve bilir. Zaten Allah'tan ölçüsüz bir şey beklemek de abes olarak algılanır. Dolayısıyla Allah'ın yarattığı ayetlerde koyduğu bu muazzam ölçüyü ve dengeyi gören herkes indirdiği ayetlerde de benzer bir ölçü ve denge arayacaktır. İşte Rabbimiz Kur'an'ı da bu şekilde gelişigüzel değil, kendisinin belirlediği bir ilimle, bir metodla indirdiğini bizlere ayetlerde bildirmiştir. Nisa suresinin yüz beşinci ayetinde Rabbimiz kitabından hüküm vermenin kendisinin gösterdiği, yine o kitapta gösterdiği bir ölçüyle, bir metotla olduğunu bize bildirmektedir. Ve bu metodun ismini de Araf suresinin elli ikinci ayetinde ilim ifadesiyle koymuştur. Dolayısıyla Rabbimiz kitabın içerisindeki ilim ifadelerini çoğunlukla kitabın içindeki metoda vurgu yapacak şekilde kullanmaktadır. Araf suresinin elli ikinci ayetinde söylenen bu ilim daha sonra pek çok ayette yine metoda vurgu yapar şekilde kullanılmıştır. Mesela İsra suresinin yüz beş yüz altıncı ayetlerini okuduğumuzda orada kıraat edilmesinin, yani Kur'an'ın ayetler kümesi oluşturarak metodik bir şekilde okunmasının, çalışılmasının e, yapılması gerektiğini söyler. Nebimize kitabın bu yüzden indirildiğini söyler. Hemen ardından kendilerine ilim verilmiş olan kişilerin böylesi bir tilavet yapıldığında, bu kez tilavet kelimesini kullanır. Çünkü tilavet kelimesi de kıraat edilmiş, yani bir araya toplanmış ayetlerin belli bir düzenle hükme varılacak şekilde okunması demektir. Yani metodik okumanın son evresini bizlere bildirir. İşte bu şekilde bir tilavet edilme sonucunda kendisine ilim verilmiş olanların bu kitabın Allah'ın kitabı olduğunu anladıkları için secdeye kapandıklarını İsra suresinin yüz altıncı ve yüz yedinci ayetlerinde Rabbimiz bize bildirmektedir. Dolayısıyla Kur'an'da geçen ilim ifadeleri onun bir metoda göre e, kurgulandığını, Rabbimiz tarafından bir metotla açıklandığını gösterir ve bu metodu kendi kitapları da aynı metoda göre indirildiği için bilen kişilere de Rabbimiz ilim verilmiş kişiler demektedir. Yine Nisa suresinin yüz altmış ikinci ayetinde Er-Rasihune fil ilm ifadesi, ki bu ifade Ali İmran suresinin yedinci ayetinde de geçmektedir. Bu da daha önceden bu ilmi bilenler anlamında kullanılmaktadır.
Ee, son olarak bir ayeti daha hatırlatarak bu soruyu bitirelim, bu cevabı bitirelim. Sebe suresinin altıncı ayetinde Rabbimiz kendilerine ilim verilenlerin sana indirilenin de gerçek olduğunu, Allah'tan olduğunu e, bilirler şeklinde bir ifade kullanmaktadır. Dolayısıyla burada da ilme, yani kitabın içerisindeki metoda vurgu yaparak bu metodun kitabın gerçekten Allah'ın kitabı olduğunun tanınması konusunda ne kadar yardımcı olduğunu, ne kadar önemli ve belirleyici olduğunu bizlere göstermektedir.